Bugün şimdi hostelden ayrılış vakti. Şimdi Prizren'e doğru yola çıkıyoruz. Şimdi hostelden çıktım. Prizren'e doğru geçeceğim. Ya taksiyle ya da otobüsle ya da tabanvay. Bilmiyorum. Otobüs durağı buradan yaklaşık 3,5 kilometre bir mesafede. Yaklaşık bir 25 dakika, yarım saat yürüme mesafesinde. Bakacağım. Ya büyük ihtimalle ya yürürüm ya da yarım tur taksiyle de gidebilirim. Bilmiyorum, bakalım. Şu an daha karar vermedim hiçbir şeye. Bakacağım. Bu arada taksi ile Priştine merkezden genel olarak otobüs terminali Kosova'nın 5 euro 4 euro bandında yazıyor. Ortalama 3 ila 4,5 kilometre arasında bir mesafesi var. Priştine'nin hangi bölgesinden gittiğine göre. Priştine'den Prizen yaklaşık 100-120 kilometre arası 5 euro. 150 TL'ye şehir değiştiriyoruz. Burada biliyordum. Burada biliyordum ama bu kadar fazla olduğunu hiç bilmiyordum. Direkt insanlar yola direkt kör gibi yola atlıyor. Biz sağımıza solumuza bakarız. Burada asla öyle bir şey yok. Direkt insanlar kör gibi yolun üstüne atlıyor. Arabalar lang diye duruyor. Öncelik burada yayaya. Yaya yolu olmasa bile duruyorlar. Daha demin bekledim, sağa sola bakıyorum. Arabalar geliyor. Müsait bir vakitte geçeyim diye. Ben daha geçmeden arabalar durdu. Ben öyle geçtim. Çok farklı. Şu an Nena Teresa Caddesi'ne tekrar geldim. İskender Bey'in olduğu yere. Bakalım. Buradan otogara doğru gidiyoruz. Yolculuk Prizen. Dün çektiğim caddeyi tekrar şimdi de gündüz haliyle bakalım. Gündüz nasıl? Bugün hava gündüz birazcık bayağı bir yağmurluydu. Şu an biraz daha açtı. Hava yumuşak yani şu an.
Gündüz daha fazla yoğun. Dün gece bayağı ayaz vardı dışarıda. Belki o yüzden seyrek olabilir. Geceye kıyasla gündüz daha fazla hareketlilik var. Bir de bugün hava biraz daha yumuşak, sabah yağmur yağdığı için. Öğleden sonra bayağı yağışlı gösteriyor. Priştine sadece bu caddeden ibaret diyebiliriz. Bunun gibi birkaç tane daha sokak var. Onun haricinde bir tane müze var. Camiler var. Kilise, katedraller var. Harici pek bir şey yok. Yani buraya uğrayacaksanız diğer ülkelerden uğrak nokta olarak uğrayabilirsiniz. Günübirlik ya da bir gecelik dinlenmek amaçlı. Ama yazın çok daha hareketli olduğunu düşünüyorum. Ben sanırım bu kültüre alışamayacağım. Ben arabalara yol veriyorum, onlar bana yol veriyor. Karşılıklı öyle yolun ortasında bakışıyoruz. Priştine otobüs terminaline geldim ben şimdi. Böyle küçük bir yer. Şimdi Prizren'e bilet soralım. Prizren'den herkese merhaba. Şimdi Prizren'e geldim. Hostele doğru gidiyorum bakalım. Çok farklı, otantik bir havası var buranın. Şimdi hostele yerleşelim. Sonra çıkarız, etrafta ne var ne yok kontrol ederiz, bir gezeriz. Burası Prizren'in çarşısı. Tam göbeği diyebiliriz. Meşhur taş köprünün olduğu yer. Taş köprü karşıda. Buradan karşıya geçtik. Şu an ilk ülkem Kosova'da ve ikinci şehrim olan Prizren'deyim. Prizen sokaklarını geziyorum. Gerçekten o sokaklar, o evler, o tarihi kalıntılar yani buram buram hissediliyor.
Şu an Roma ve Osmanlı döneminden kalan bir kalıntının oraya geldim. Yani okudum ama gerçekten o tarihler arasında bu tarz böyle bir yer kalıp kalmadığı arasında emin değilim. Yani sonradan yapılmışa da benziyor. Kalıntının bu olduğu söyleniyor. Klasik Roma döneminde ait bir yapıymış bu. Roma dönemine ait bir evin villa yapılarının olduğuna inanılmaktadır. Milattan önce 3 ve 4. yıllarına aitmiş bu. Bir villa yapımının tarihi kalıntıları. Şimdi hostelden çıktım birazcık şehri keşfetmek için. Şu an ülke değiştirmeye karar verdim yarın. Yarın başka bir yere geçeceğiz. Ya Makedonya'ya ya da Arnavutluğa geçebiliriz. Şu an daha karar vermedim. Hem öyle bir gece yürüyüşü yapayım. Hem sizlere etrafı göstereyim birazcık. Hem de belki otobüs terminalinin oraya doğru giderim. Hem fiyatları da öğrenmiş oluruz sizlerle birlikte. Bakalım, ben sizlere etrafı gösteriyorum şu anda. PRİZEN Türk şehri olarak geçiyor zaten. Türk çarşısı var. Videoda bahsettiğim, gezdiğimiz yerler Türk çarşısının olduğu yer. Çok fazla Türk esnaf var orada, çalışanlar. Hem çalışanlar hem işletme sahibi. Çok fazla Türk var. Kosova'ya gelirseniz yarım gün hatta birkaç saat yeterli. Ama mutlaka Prizren'e gelmenizi tavsiye ederim. Hem tarihi açısından hem ortamı, ambiyansı harika bir şehir. Evet, ülke değiştirmeye karar verdim. Bugün Kosova'da ilk ülkemde son günüm. Yarın gezecek birkaç yer var. PRİZEN Kalesi'ne ve kiliselere gidip daha sonra diğer otobüs için, daha sonra diğer ülke için hazırlıklara başlayacağız. Şu an otobüs terminaline gidiyorum. Hem fiyatları öğrenmek için hem de yarın saat kaçta otobüs var. İnternetten baktım ama farklı yerler yazıyor. Farklı fiyatlar yazıyor internette.
Ve saatleri farklı. Gidip şu an açık mı bilmiyorum. Ama gidip birlikte göreceğiz. Otobüs terminaline geldim ama fakat kapalı. Ben Türkiye ile karıştırmışım. Genelde otogarlar 24 saat açık oluyor. Burada her yer kapalı. Sabah 7'den 8'den 9'dan önce açan yok. Sabah geleceğim, bakacağım. En uygun fiyatlı, bana en çok uyan saatteki olan ülkeye bileti alacağım bakalım. Şu an burası nereye gidiyor hiçbir fikrim yok. Birlikte keşfediyor sokakları, caddeleri. Buraya gelirken bir tane işlek cadde vardı. Orada durmuştu. Orada inmedim. Otogara gelmek için bekledim. O taraf ama çok canlıydı. Şu an bir AVM gördüm sanırım. Oraya doğru gidiyor. Galeriya Mal diye bir AVM gördüm. Şu an oraya doğru gidiyorum. Kosova sizin bu Balkan turunda dinlenme noktası olarak kullanabileceğiniz bir ülke. Priştine'yi günübirlik gezip ardından Prizen'e gelip orada bir gece konaklayıp daha sonra yolunuza devam edebilirsiniz. Caddede yürürken şöyle sese doğru geldim. Bir sokağa girdim. Sanırım AVM'nin oraya doğru gidiyoruz. Evet, AVM'ye doğru geldik. Biraz da AVM turu yapalım. Şu an Abi diye bir mağazaya geldik. Alışveriş merkezi sanırım. Buraya geleceğiz. Yeni bir günden herkese günaydın. Şu an burada saat 9.30. Bugün biraz dinlendim. Yeni kalktım. Şimdi bir kahvaltı yapıp ardından Prizen Kalesi'ne doğru çıkacağım. Sonra bugün Kosova'da son günüm. Yani inşallah.
Diğer ülkelere doğru yola çıkacağız. Bugün ya Makedonya'ya ya da Arnavutluğa geçeceğim. Henüz nasıl geçeceğim hakkında fikrim yok. Otobüsle geçeceğim ama saat kaçta var? O konu hakkında hiçbir bilgim yok. Birlikte göreceğiz bakalım. Şu an fikrimi değiştirdim. Kahvaltıyı dönüşte yapacağım. Şimdi otogara doğru gidiyorum. En erken saatteki otobüs biletini almayı düşünüyorum. Bakalım. Şimdi gidiyorum. Herkese Arnavutluğun başkenti. Herkese Arnavutluğun başkenti Tiran'dan merhaba. Şimdi Tiran'a geldim. Kosova'dan otobüsle Arnavutluğa geçtik. Şimdi konaklayacağım yere doğru gidiyorum.